Çocuk da buradan sağ çıkamaz, anladınız mı?
Ağam, izin ver. Alnının ortasına kurşunu sıkayım.
Yaklaşma lan! Yaklaşma! Yaklaşma!
Mehmetcan! Mehmetcan! Gel!
Ayrıl, ayrıl!
Sakin ol, sakin ol, bey. Bey, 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 sakin ol, sakin ol, bey. Sakin ol, bey, bey.
Adam sayacak.
Oğlum gebertirim lan seni! Sağ!
Ayrıl, kaldırın şunu! Dede! Kaldır şunu, kaldır! Geçmiş olsun ha. Bana bir şey bırakmamışsın. Hayrola, eşimde gözün mü var?
Yok canım komiserim ya. Yani bizimki öyle canı yanan eşek küheylanı geçer ya, o hesap işte.
Taksi mi tutacağız?
Yok, Ali araç gönderecekti. Bülent Bey, benim.
Derhal bir taksi bulalım. Taksi, taksi, taksi.
Dur karıcığım bir dakika ya. Önce bir otel falan bulsaydın.
Otel mi?
Evet.
Ya ne yapacağız otelde? Adnan çıldırtma beni. Ne yapacağız otelde?
Nurcuğum otelde ne yapılır? Ya soyunup dökülürdük, şöyle bir duş alırdık, rahatlardık yani.
E maşallah sana. Ben hayatımda senin kadar rahat adam görmedim. Sen git otele, tamam mı? Duşunu filan alırsın. Ben derhal torunumu ve o yarım akıllı kızımı alıp ilk uçakla vun İstanbul'a. Taksi!
Hey Allah'ım ya Rabbim. Buyurun efendim, buyurun.
Şimdi
Nereye beyim?
Başkanlık sarayına.
Ah buyur, başkanlık sarayı nere?
Kaç tane başkanlık sarayı var? Barzani'nin başkanlık sarayına.
Bir dakika babacığım. Beyefendi, biz Mehmet Ağa'nın konağına gideceğiz. Söylediklerine göre güya burada herkes onu tanıyormuş. Siz biliyor musunuz?
Bilirim bilirim. Mehmet Ağa buranın en büyük ağasıdır. Hadi benim güzel kızım çalış. Bak Mehmet Ağa'ya gideceğiz. Ağanın misafirlerini bekletmeyelim.
Hayda hoppa! Ay delireceğim ya. Hep mi bizi bulur bunlar?
Çalışır çalışır sabret.
Götürün bunları merkeze.
Komiserim, düğüne bekleriz.
İnşallah ha. İnşallah.
Aslan oğlum benim. Nasıl vurdun adamı ama?
Memo! Rahat dur.
Çok acıyacak ya.
Aslanım söz verdim ya, acımayacak.
Sülo sen de uzattı ha.
Az kaldı ağam, biti.
Bitti. Hadi geçmiş olsun.
İşte bu kadar.
Helal olsun sana Memo.
Ay ay uf. Uf acıdı mı annem?
Evet çok acıdı.
Oh kıyamam, acıdı diyor işte.
Davulcu vur davulu. Küçük ağa sünnet olmuştur ya. Huriye sen de ver zılgıtı. Ajan hadi kendine gel ya. Bir tek sünnet olan sen değilsin ki bu dünyada.
Ya bak bir sürü oyuncak da geldi. Ha? Çok güzel değil mi bu kırmızı araba?
Selam.
Ali bu kadının ne işi var burada?
Vallahi ben de bilmiyorum Sinem. Yeşim?
Merhaba. Mehmetcan geçmiş olsun canım. Bak bu da sana hediyem. Ay büyümüş de sünnet olmuş. Tebrik ediyorum Ali'cim. Sinem seni de.
Ya Sinem! Of. Şef, 2 dakika gelsene bir konuşalım.
Vallahi kesin kavga çıkacak.
Galiba.
Yeşim burada ne işin var?
Duyamıyorum seni.
Ne işin var burada? Ne işin var?
Aşk olsun Ali. Mehmet Can için geldim tabii. Hem insan arkadaşını böyle mi karşılar?
Bak Yeşim, arkadaşlığımız benim için önemli. Ama burada olman bana zarar veriyor. Karımın burada seni görmesini istemiyorum ya.
Ne yani? Karınla aranın bozulmasının sebebi ben miyim?
Hayır, tabii ki hayır.
Sen kendini kandırıyorsun Ali. Mutsuzdun, arkadaşın olarak yanında durdum. Kötü günlerinde yanında olan insanlara sen böyle mi yaparsın? Arkadaşlığımızın hiç mi değeri yok senin için?
Tabii ki var. Ama ben karımla arkadaşım arasında kalmak istemiyorum. Eğer arkadaşlığımıza şu kadar değer verseydin, şu an burada olmazdın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş.